Kabahat sende değil aslında güzel kızım. Annen işte, annen çok şımarttı seni. Ama bundan sonra olaya ben el koyuyorum. Ben ne dersem o olacak.
Zübeyir çek kenara, ineceğim ben.
<laughs> İnsan böyle böyle deliriyor demek.
Zübeyir çeker misin kenara?
Ne bakıyorsun lan boncuk boncuk? Sen ne zamandan beri benim lafımın üstüne laf dinler oldun?
Olur mu başkanım, sen ne dersen o.
Ha.
Durmazsan açar atlarım.
Pelin bak.
Açar atlarım dedim. Hangimiz daha deli izliyordu ya baba. Gör bakalım.
Çeksene ulan saat yiyecek kız. Pelin. Kızım dursana yahu. Pelin. Kızım. Ey ya Rabbi ya Resulallah. Ya yapma işte şunu.
Baba bak beni anlamanı beklemiyorum tamam mı? Ama lütfen bana engel olmaya kalkma. Ben oraya gideceğim.
Evladım bu herif yaramaz. Ya düğün günü bırakıp giden adam için değer mi bu rezilliğe?
Baba ben onun yüzünden katlanmıyorum ki bu eziyete. Senin yüzünden katlanıyorum.
Ben seni sevmekten başka ne yaptım? Sana ne kadar düşkün olduğumu bilmiyor musun?
Bilmem mi baba? Sen benim kahramanımsın.
Öyleyse.
Yıllardır anneme nasıl baktığını görüyorum. Gözlerindeki o ışığı. Ya onca didişmenize, onca kavganıza rağmen birbirinize nasıl hala ilk günkü kadar aşık olduğunuzu. Beni sevecek adam da bana senin anneme baktığın gibi baksın istiyorum baba. Ben hep böyle bir aşk istedim.
Ya, tamam da kızım, yani bu el alemin restoranında çalışmak bilmem ne olacak iş değil.
Olacak. Ben Rıza Seyhan'ın kızıyım, savaşacağım. Baba, bu restoran benim savaşım. Aşkla savaşım.
Ya ben buraya güvenerek borca girdim ya. Yani bilmiyorum, tüküreyim böyle işin içine.
Abi tamam yani ben de işimi bırakıp geldim ama şef halledeceğim dedi.
Abi, sizin mekanda adam ihtiyacı var mı? Bizim iş yeri patladı. 2 güne işsizim söyleyeyim. Kulağın delik olsun.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Akşam servisi için hazırlanmamız lazım.
Ya ben akşam servisi olmuşum zaten Allah aşkına ya.
Abi nerede buluyorlar 5 günde? Öyle olsa böyle bir şey yaşamazlardı zaten.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Hemen çökmüşsünüz.
Senin tuzun kuru tabii.
Öyle bir şey yok. Hepimiz aynı gemideyiz. Tamam mı? Ve ben buna çok inanıyorum ki burası asla batmayacak.
Neye güvenerek böyle konuşuyorsun?
Sinan'a güveniyorum çünkü. Sinan burayı kolay kolay bırakmaz. Burası onun hayali.
Ya adamlar 5 gün dedi ya. Hepimizin iş hayatı bitmek üzere. Ha?
Böyle derseniz biter tabii. Arkadaşlar bakın, 5 koca günümüz var tamam mı? Yılmıyoruz ve işlerimizin başına dönüyoruz. Hadi, hadi arkadaşlar hadi. Hadi ama.
Hadi arkadaşlar ya.
Sen nasıl geldin buraya?
Azmin karşısında ne durabilir ki?
Baban durabilir. Adamın gözlerindeki öfkeyi gördüm. Birazdan basar o burayı silahla.
Vay be. Babamın gözlerindeki öfkeyi gördün, karşısında durdun ve beni korudun.
Hangi elemanımın başına gelse aynı şekilde davranırdım.
Ha sen sakın benimle ilgili iyi bir şey söyleme yani, sakın. 5 gün dediler ha. Bir şey söyleyeyim mi? Aslında 5 gün az bir süre değil.
Halledersin diyorsun öyle mi?
Yani içimde halledecekmişsin gibi bir his var diyelim. Haksız mıyım?
Aslında sen gelmeden önce nereden başlasam, ne yapsam diye plan yapmaya başlamıştım bile.
İşte bu be. Nedir planı? Yani ne yapacaksın?
Yani benden ne çıkar? Ha deyince ne kadar para bulabilirim ona bakacağım. Sonrasını da sonra düşüneceğim.
Bence bu planın ikinci kısmı olsun. Sen önce elemanlarına güzel bir moral konuşması yap.
Onlarla konuştum zaten.
Yeterli olmamış.
Nasıl bir konuşma yapsam acaba?
Şöyle yapalım, bak. Farz et ki sen şimdi yemek yapıyorsun, tamam mı? Ve elemanlarına bu yemekle ilgili bilgi vereceksin. Ya zaten o kadar içten, o kadar güzel anlatıyorsun ki yemek yapınca. Onlar da böyle bir şairin ağzından en sevdikleri şiiri dinliyor gibiler.
Hadi ya. Sen de öyle mi düşünüyorsun?
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Tankut!
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hazırlanmamışsın sen.
Çıkmamı söylemedin. Kurallar değişti mi yine?
Yorucu bir gündü. Gidebilirsin.
Tamam ben buradayım. Kapatırız biz.
Bak Bülent, bir şey konuşmak için kalıyorsan zahmet etme. Hiç havamda değilim zaten.
O zaman ben kaçtım. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Efendim anne.
Kızım ben sana geldim de niye çıktın o saatte?
Ya anne 7'de başlıyoruz restoranda çalışmaya.
Gidiyor musun sen hala oraya Pelin?
Anne niye gitmeyeyim? Gidiyorum tabii ki.
Bir şey soracağım. Tolga'dan haber var mı?
Var. Var var, gözünüz aydın. Dün gece çiğ tanesi gibi evin önüne düştü.
Niye söylemiyorsun Pelin'cim?
Anneciğim çalışıyorum çünkü yoğunum, arayamıyorum sizi.
Pelin peki ne dedi?
Ne dedi işte, seviyorum dedi, özür dilerim dedi falan. Konuşalım mı sonra anneciğim, işim var. Hadi bay bay, görüşürüz.
Ama ben bir şey söyleyecektim. Hayret bir şey ya. Yani inanamıyorum Pelin sana. İnanamıyorum. Yani adam seni seviyorum demiş. Hala gidiyorsun o restorana.
Kim seni seviyorum demiş.
Tolga Pelin'e demiş.
Anlamadım. Niye demiş, neden demiş.
Ay sen nereden çıktın ya?
Ya kızımı özledim geldim. Gelemez miyim? Gelirim. Sen soruma cevap ver. Niye demiş.
Vallahi ben de şu anda duydum.
Yahu ne zaman duydun diye sormuyorum. Seni seviyorum mu demiş.
Hı.
E bana niye sevmiyorum dedi. Yok var bu işte bir iş.
Rıza'cığım yani gençlerin işine akıl sır ermez. Çocuk zaten senden biraz çekiniyor yani.
Yahu çekinecek olsa sevmiyorum der mi? Ben sorarım bunun hesabı.
Dur Rıza, ani hareketler yapma. Rıza beni bekle.
Nasıl ani hareket yapma ya?
Ay ben de geliyorum Rıza.
Sabah 11'de gittim, kapı duvar.
Yahu Tolga daha erken gitseydin ya.
Sabah 7'de işbaşı yapıyormuş kız. Ben o saatte nasıl kalkayım?
Sayıyla mı verdiler lan seni bana? Ha sayıyla mı verdiler seni bana?
Rıza!
Ya Rıza amca yine ne oldu?
Gitmişsin bu sefer de seni seviyorum demişsin. Bir de dalga geçer gibi bu sefer ne oldu Rıza amca diyor.
Ne güzel işte. Seviyorum diyor. Kızımız da seviyor. Genç onlar Rıza, barışırlar.
Delirtmeyin beni Süheyla. Bu iki gün önce...
Rıza amca falan hiç hoş olmuyor.
Bu önde gideni iki gün önce geldi bana kızını sevmiyorum dedi. Şimdi de diyor ki seviyorum. Hadi açıklayın bakalım bunu bana.
Biz sanatçılar duygularını ağır yaşayan insanlarız. Bazen öyle açmazlara...
İnsan gibi konuş lan. Ne demek açmaz maçmaz de. Siz duygulusunuz, biz hayvanız değil mi? Niye bizim kafamız hiç karışmıyor?
Baksana işte çocuk pişmanım diyor. Niye üstüne varıyorsun?
Süheyla Hanım ben buna sordum. Sen cevap verme.
Aşık değilim diyorum, kızıyorsunuz. Aşığım diyorum, ona da kızıyorsunuz. Yani ben ne yaparsam yapayım siz bana kızacaksınız.
Hadi be sen de. Onca şey yap et ondan sonra bilmem ne.
İşin aslı bence siz kızınızı kimseye yakıştırmıyorsunuz Rıza amca. Ve bence siz damat sevmiyorsunuz. Ve ben size ne yaparsam yapayım siz beni hiç sevmeyeceksiniz.
Sen adam gibi dur, sözünün peşinden git, o zaman belki severim seni. Ama yine bir şeyler çevirirsen, yine kıvırtırsan... Bak bu sefer hiç bakmam gözüne yaşına.
Ay niye çevirsin canım? Pişmanım diyor çocuk işte.
Ben söyleyeceğim söyledim Süheyla Hanım.
Ben arayacağım seni.
Ay Tolga öldüreceksin sen beni ya.
Ben de öleceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.